Bayanlar masaya geçsin ya. Orada da jest olur. Salata yaptırdık o kadar ya. Biraz salata yiyin.
Peki bizim günahımız ne, bayanlar geçiyor? Biz geçsek olmuyor mu?
Olmaz mı Levent Bey siz de?
At bir slogan bakayım. Acülen kabu yiyen.
O ne demek abi ya?
Aç olan kebap yiyen.
Özür dilerim.
Nınınının. Nasıl, lezzetli mi abi?
Harika.
Afiyet olsun.
Herkes bu sucuğu kullanmalı.
Evet.
Abi Ebru geldi.
Evet, kulübümüzün mangal partisinde sevgili Dilek misafirimiz. Kendisine hoş geldin diyoruz. Ve duygularını alıyoruz.
Çok lezzetli. Çok güzel bir ortam. Çok mutluyum.
Alt geçitte senin dükkanı geçtikten sonra kapatırım.
Sağlığımıza diyoruz.
Sucuk ekmek isteyen.
Yeni gelen arkadaşlara
Merhabalar.
Merhaba.
Arkadaşlar çimlere niye basıyorsunuz?
Sence?
Bahçıvanımız demiş ki bu çimler taze, basmayın bunun üstüne.
Shakespeare ne demiş arkadaşlar? Götür.
Daha doğrusu yaz sonuydu. Dedik ki ya Adana'da ne var falan dedi. Ben de dedim ki işte yelkenliyle gezelim. Güzel yerler var.
Başkan kuzenimi getirdim bak böyle ilginç fikirlerin varsa
Sanki Bodrum'a veya Marmaris'e gelmiş gibi hissettim.
Hoş geldin Can. Nasılsın?
Sağ olun. Size sormalı.
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Evet abi.
Hatırlarsanız. Onu izleyen ben aradı şehir dışından. Ya Bize yutturuyorlar.
Besteyi şöyle alalım. Sandalye hemen ben ayarlayayım.
Atasözü çekilmişti ya. Yani hep adliyeyi, hep kavgayı falan gördük ya. Ama şimdi iyi oldu artık. Gazetecilerin adliyeye girmesi yasaklandı. Makineyle girmeleri yasaklandı. Eskiden nasıldı peki? Sanki illa gel der gibi adliyenin girişinde bir kulübe, üstünde basın, gazeteciler orada oturur, çayını kahvesini bir olay olur çeker. Yok böyle bir şey. Tam tersi oldu. Yok, artık yasak. Hastanelerde vardı. Vardı numunede. Girişte vardı. Evet, aynen öyle. Siz numunede misiniz? Öyle mi? Doktor.
Eniştemler. Kemal Topbaş, Halit Altay.
Öyle mi?
Belki tanırsınız.
Gör.
Dilek Hanım, aramıza hoş geldiniz. Bugün Yelken Kulübü'nün bir misafiri olarak sizi algılıyoruz.
Haberden haber çıkartıyor.
Evet.
Siz buraya normal olarak tabii röportaj yapmaya kulüp başkanımızla geldiniz.
Hı hı.
Kulüp başkanımızı size tanımaktan dolayı mutluluk duyuyorum. Kendisi Mustafa Tuyan, Adana'mızın önde gelen sanayici tüccarlarından olup baba mesleğini devam ettiren yüksek tahsilli bir kardeşimiz. Volkan Üzol genellikle bugünün esprisi alt solunum yolları ile ilgili. Kendisi ürolojide uzman doktor olarak görev yapıyor. Peki sizi tanırsak sizin özelliğiniz nedir?
Dilek Hanım kimdir?
Şimdi bak ben röportaj yapmaya geldim, röportaj veriyorum, bakar mısınız?
Ne güzel işte, bir antrenman yaptırıyoruz size.
Haber oldu.
Ben 28 yıllık gazeteciyim. Hürriyet Gazetesi'nde çalışmaya başladım. Arkasından Güneş Gazetesi'nde çalıştım. Son olarak Anadolu Ajansı'nda 15 yıl çalıştım. İstihbarat şefi olarak emekli olup kendi PR şirketimi kurdum.
Çok güzel.
Şimdi 10 kuruma basın danışmanlığı hizmeti veriyorum.
Bu 10 kurumları hemen sayarsak ilk 5.
Tabii Atlı Spor Kulübü ilk anlaştığım kurum. Onun yeri çok farklı. İlk onlarla anlaşma yaptım. Arkasından Organize Sanayi Bölgesi Bekir Sütçü Bey'in danışmanlığını yapıyorum.
Güzel.
Çiftçiler Birliği, Behçet Homurlu Bey'in başkanlığındaki Çiftçiler Birliği'nin danışmanlığını yapıyorum.
Hı hı.
Turunçgil Üreticileri Birliği'nin danışmanlığını yapıyorum. Bürosa'nın Murat Dilmen'in danışmanlığını yapıyorum. 3 tane kolejimiz var. 3 kolejin danışmanlığını yapıyorum. Yani toplamda 10-11 kurumun danışmanlığı. Ayrıca Posta Gazetesi'nin editörlüğünü yapıyorum.
Ayrıca bir annesiniz.
Post efendim.
Bir annesiniz.
Ayrıca anneyim. 2 tane çocuğum var. Bir tanesi 12 yaşında ilköğretime gidiyor. Kızım üniversitede. Marmara Üniversitesi'nde.
Peki kendinize vakit ayırdığınız zaman ne yapıyorsunuz?
Annesinin izinde. Kendime vakit ayırdığım zaman tamamen eşim ve oğlumla birlikte. Oğlu kızımız İstanbul'da zaten. Böyle hafta sonları, pazar günleri birlikte oluyoruz.
Hı hı.
Oğlumla, eşimle beraber oluyoruz.
Ama bugün pazar ve siz bizlesiniz.
Bugün pazar, evet, çünkü Mustafa Bey'le kesinlikle.
Demek ki meslek aşkı.
Çünkü Mustafa Bey'le birkaç defadır randevulaşıyoruz. Bir türlü bir araya gelemedik. Bugün bir fırsattır dedim. Oğlum pizzacıya gitmek istedi, internet kafeye. Onu oraya <laughs> bıraktım, buraya geldim. Bu fırsatı değerlendireyim diye. Sonra onu alıp gezeceğiz.
Evet, şimdi Volkan kardeşime dönüyorum. Bir izleyici olarak bu röportaj hakkındaki senin fikrin nedir Volkan?
Vallahi abi süper üst düzey bir röportaj. Bir de işin içinde hanımefendiyi yeni tanıdık zaten. Siz olduktan sonra yani gerçekten kim röportaj veriyor, kim alıyor belli olmuyor.
Kim haber, kim röportaj
Vallahi
Aynen öyle.
yapıyor?
kim haber yapıyor belli olmuyor.
Aynen öyle oldu.
Aslında belli olan bir şey var demek ki.
Levent abinin gerçekten
Levent Kaptan'ın olduğu yerde herkes ikinci adam olmak durumunda.
Aynen. <laughs>
Ama burada esas olanımız var.
Ama bir dakika.
Evet, esas olanımız Mustafa Tuyan. Evet, şimdi ben sözüm geldi söyledim ve burada tekrar sözü Dilek Hanım'a bırakıyorum. Dilek Hanım, ben şu anda kameramı kapatıyorum.
Evet. Evet.
Konu tamamen sizde. Konu ısıtılmış olarak önünüze hazırdır efendim.
<laughs> Muhteşem bir şey ya. <laughs> Muhteşem.
Bir tesise ihtiyaç var. Bu tesis de Adana'da göl kenarında tek uygun yerin Adana Yelken Kulübü olduğunu düşünüyorum.
Peki olumlu bir karar çıktı mı? Yani komite açıkladı mı? Biz bu kano ve kürek bölümünü burada gölde yapacağız diye bir karar çıktı mı?
Şimdi o karar tam net olaraktan çıkmadı, netleşmedi.
Netleşmedi. Ama siz istiyorsunuz ve bu konuda hazırız diyorsunuz.
Biz istiyoruz. Bunu Sayın Bakanımız geçen bir çalıştaya katıldı Adana'da.
Hı hı, hı hı.
Bakan yardımcımız ve müsteşarları geldiler ve Adana'da spor kulüplerinden Yelken Kulübü'nü özellikle merak etmişler. Buraya geldiler. Tesislerimize baktılar. Göldeki kürek parkurlarımız zaten hazır vaziyette.
Evet.
Uluslararası müsabakalara hazır standartlarda bir kürek parkurumuz var.
Evet. Evet. Evet.
Bu tesisin Akdeniz Olimpiyatlarında mutlaka kullanılması gerektiğini söyledi bizlere. Sayın Valimiz de vardı, Sayın Belediye Başkanımız da vardı.
Evet.
Bu bilgiyi de paylaştık. Bizler de bekliyoruz.
İnşallah.
Elimizden geleni, üzerimize hazırız.
Evet. Ve biz hazırız diyorsunuz.
Biz tamamen hazırız tesis olarak da.
Evet, evet. Evet. Son bir soru soracağım. Bugün gazetede Mersin Kent Konseyi Başkanı'nın bir açıklaması vardı. Şöyle diyordu. Akdeniz Oyunları Mersin'de olmalı. Hiçbir etkinlik Adana'da yapılmamalı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bence burada kastetmek istediği şey nedir bilemiyorum ama burayı öncelikle bir bölge olarak düşünmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani bugün Mersin'i Adana'dan, Adana'yı Hatay'dan, Osmaniye'den ayrı düşünmenin bir bölgeye faydası olacağı kanaatinde değilim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani neticesinde Akdeniz Olimpiyatları nerede yapılıyorsa yapılsın, Türkiye'de yapılıyor neticesinde.
Hı hı.
Mersin bizim kardeş şehrimiz.
Hı hı.
Sanırım Adana'nın da bir kısmının bu organizasyonda bir yerlerde olması gerektiğini mutlaka çok iyi biliyordur.
Hı hı.
Ama o açıklamaya ben herhalde bir eksik, talihsizlik, eksik bir açıklama olaraktan nitelendiriyorum.
Evet, talihsizlik. Talihsizlik. <laughs> Evet, peki. Sizin eklemek istediğiniz, vurgulamamı istediğiniz herhangi bir konu var mı son olarak? Vermek istediğiniz mesaj daha doğrusu.
Burada öncelikle kendi yelken kulübü üyelerime vermek istediğim mesaj var. Biz çok güzel bir kulüp hedefledik. Hedefimize doğru koşuyoruz. Kulübümüze sahip çıkalım. Kulübümüzü kullanalım. Adana'daki tüm sosyal kulüplere, spor kulüplerine sahip çıkalım. Adana'ya sahip çıkalım diyorum.
Çok güzel.
Teşekkür ederim başkanım.
Muhteşem.
Action.
Ben oturdum röportaj yapıyorum. <laughs>
Haber alıyordunuz ya. Kullanabiliriz de biz haber olarak da.
Vallahi. <laughs> Ay ya, ilginç ya.
<laughs> Kaptanım.
<laughs>
Dergide Dilek Hanım kullanalım.
Habere geldi, haber oldu. Aynen vallahi haber oldu resmen.
Üşüyor muyuz Karlar Kraliçesi?
Hastayım diye önlem aldım.
Sen hasta değilsin, çok iyi görünüyorsun. Hiç kafana takma.
Birinci ağız diyor kendileri.
Çay bardağının yarısını doldurdum. Yarısını da su koydum abi, birinci ağzı içtim. 2,5 saat kafam var. Nasıl oldu? Olağan dışı. Allah'ın dedim, nasıl bir şey dedim ya.
Direkt metil alkolü iç abi o zaman.
Abi çok tehlikeli bir şey ya. Gerçekten çok tehlikeli.
Abi onu içeceksin, mide sağlam olacak. Miden yani sağlam olacak. Yani şey olmuyor. Yani
Levent abi elimde sigara var ama yaptığın oluyor mu ya?
Şu birinci ağzı bir daha anlatın bakayım. Bu pamuk toplama birinci ağzı değil, değil mi? İmbikten çıkan birinci ağızdan bahsediyoruz.
Şöyle koy.
Nereden çıkan?
İmbikten.
İmbikten. İmbik mi oluyor onun adı?
İmbik oluyor tabii.
İmbik. İmbikten çıkan birinci ağız.
Sen şimdi yapmayı biliyorsun, adını bilmiyorsun.
Yapmayı bilmiyorum.
Gel gel.
Kim biliyor?
Bilmiyorum ben. Hiç bilmiyorum, yapmayı bilmiyorum ben.
Boğmadan bahsediyoruz değil mi?
Boğmadan bahsediyoruz.
Berat abi.
Peki nerede satılıyormuş?
Bilmiyorum vallahi, yerde vardır.
Şimdi çete sır saklıyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet. Sen ne mafyasıydın kardeş? Mangal mafyası.
Evet abi, evet.
Böyle eli yanında durduğuna bakmayın. Çok tehlikeli adamdır.
Doğrudur.
Özellikle kendi topladığı çalı çırpılar yakılmadığı zaman çok sinirli oluyor.
Kan çıktı elimizden ha.
Toplayana kadar az uğraşmadık. Yakmadılar değil mi senin çalı çırpılarını?
Doğru söylüyorsun.
Kimi vuracağım bunun yüzünden?
Berat'ı.
Peki Berat kaç?
Salata ayarladınız mı kendinize?
Ayarlıyorum işte orada.
Consider this, Saturdays into the century, Saturdays, smell,
That's me.
O sözleri şaşırmış ya, olacak şey değil.
Oraya Akorlar karıştı abi orada. Senkronizasyon bir sorun oldu senkronizasyonda.
Nasıl abi?
24 Tamam, doğru görünüyor. Doğru. Benimki de 22 Mayıs.
Sana öyle başladı. Hele karşıyı buldum.
Abi yani burada şu an herkes iPhone'unu kaldır desem, kim bağlanıyor internete desem en az 10 tane kalkar.
Yani normal hani bildiğimiz gelinlerden daha zayıf bir gelinmiş. Ama şimdi gayet iyi yani. İşte asıl olan vermek yani o kiloyu tekrardan. Bakalım sonrasında.
Ufak tefek de olsa bir şeyler uğraşıyorum ama aynı şey değil. Bir de kiloyu işte bir süre gitmeye
Bölgeye göre değişiyor. Hani gerçekten çocuğu alıyorsan.
Ben şu an her gündüz evdeyim, hani gidebilirim. İstemiyoruz. Öyle bir durum var.
Ya alırsın ama şey değil.
Beraber yapalım.
Baktığın zaman
Aynen. Beraber de yapamıyoruz. Zaten hani çıkış saatleri belli değil. Geç geliyor. Diyelim ki normal saatlerde geldi. 11-11.30'da biz akşam yemeği yemek zorunda kalıyoruz. Çünkü
Yarı tatlı.
Bir anlamı yok yaptığın spor. Acıkıyorsun da bir daha çok yiyorsun. O bir ara sabah erken gitti. İşte
Ertesi sabah kalkamıyorum.
Necmiye teyze başlıyor.
Sen rahat rahat.
Yok lan kız tarihe söyledi de. Söyledi ben.
Sadece atla mı çalışıyorsunuz Levent Bey?
Could with my hair when nothing every time rising up in the air.
Sonsuzdur, uğraşım bitmez hiçbir zaman. Geliyor, geçiyor, hayat dönüyor, durmuyor dünya. Geliyor, geçiyor, zaman dönüyor, durmuyor dünya.
Teşekkür ederim. Güzel parça ya.